Açık Arda YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de GTA 5 oynuyoruz arkadaşlar. GTA 5 serimize hoş geldiniz. Ne haber polis? Ver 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 ver. Abi bak, sigara içmeyin. Sigara zararlı. Sigara içerseniz vallahi bırakacaksın öyle. Hele ver lan. Git lan. Mala bak ya. Bak bir kere vurdum bayıldı. Neyse hemen şuradan bir araba çalalım. Geldiğim araç, geldiğim araç. Bak şu aracı beğendim. Güzel bir araç. Elveda et aracına artık. Hi. Mala bak ya. Aynı götüne çubuk batmış gibi yürüyor. <laughs> Amca. La. Dön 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 dön. Yok. Dur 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 dur. Dön bakayım. Hadi lan yarış bakayım. Hadi hadi hadi, hadi başlayalım. Hadi yarışa bak. Oradasın, ben de şöyle gideyim. Hadi bakalım. Nerede lan? La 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 la. Ben kazandım, ben kazandım, ben. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Bu videoda biraz eğleneceğiz. Ah. Aralarından geçer sanıyordum. Geçerim sanıyordum. Dur bakayım. Sakın. Hayır hayır, gel gel gel. Sakın. Aferin koçum. Aferin. Aferin. Sağ ol kardeş. Take a like. Bu şarkıyı çok seviyorum. Araç güzelmiş. Araç öyle kötü ki. Bakın içini de göstereyim. Araç. Dur bir saniye arkadaşlar.
Dur bakayım. Bekle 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 bekle. Abim bekle. Hı, aferin. Aferin. What the fuck? Ve arkadaşlar ben arabaların, bu nasıl araç lan? Direksiyonu küçücük mini minnacık. Gidelim gidelim gidelim. Bunlar nasıl görev yapılıyordu ya? Ben hiç anlayamıyorum. Durun. Ama araç muhteşemmiş. Beğendim aracı. Hani böyle arkana bakarsın. Birden önüne bakarak araç çarpar. Bak öyle olacaktı ama. Abi bok gibi, bok çuvalı gibi yayılıyorsunuz ya benim önüme. Ana araba çarpı. Araba az kırıldı. Gel lan yarış yapalım istersen. Bu ne lan, her şey çarpıyor. Gelin bakalım. Ben şuradan döneyim ben. Selam kardeş, iyi misin kardeş? İyiyim ben de, ne yapayım kardeş? Oğlum çok yavaş yürüyorlar bu araçlar ya. Ay ayaklarım pişti. Selam kanka. Bak bu hızlı gitti. Aa bak sonradan durdu. Kırmızı ışık birden yandı, sonradan durdu. GTA 5 arkadaşlar çok gerçekçi yapmamışlar pek. GTA 6'nın GTA 6 çıktı diyelim. Çıktı mı bilmiyorum. Bence çıkmıştır. Dur bakalım. Geri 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 geri. Arkadaşlar biliyorsunuz benim adımı Arda. Bilmeyenlere de sorayım. Şarkına tükürdüm. Lan araba düzeliyor mu? Abi öyle bir ayağım ağrımış ki. Pişecek.
Pıs pıs. Oğlum şu şarkıları kapatmak istiyorum, kapanmıyor. Ha? Ya git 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 abi. Ayağım pişti, ayağım ayağım. Şurada bir saat çekelim. Dönmüyor, ayak dönmüyor. Arkadaşlar gözüküyorsam yorumlara yazın ya, gözükmüyorum sanki. İn şu arabadan, başka bir araç alalım. Bu hırsız aracı sayılır. Pek güzel araç değilmiş bu araçta. Allah. Kapa lan şu kapıyı. Lanet olasıca kapı kapansın. Heh, kapanmış. Bu sefer arkadaşlar videomuz şu olacak. Düzgün düzgün yürümek. Hız yapmamak filan filan. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah. Biz şu an geri mi dönsek? Aynen. Buralar hırsız mı dolu ya? Anlamıyorum ben. Ha? Abicim biraz hızlı gidin ya. Bakalım bari. Şu aracı takip edelim bakalım. Nereye gidiyor? Bu ne ya? Geldiğimiz yerden geri dolandırıyor bu ya. Arkadaşlar şapkamı çıkartmak istemiyorum çünkü. <sighs> Lan ben buradan nasıl çıkacağım? Dolandık geldik. Boklu çuvalın içine düştük. Aha yol. Aha. La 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 mal ya. Yok abi burası oraya dolanıyor. Hayır hayır hayır.
Ahmet ne yapıyorsun? Ay. Arkadaşlar Ahmet.
Video uzun mu sürdü?
Evet biraz uzun sürdü.
Kamera niye öyle lan? Hah. Tamam hadi videoyu bitirsene oğlum.
Oğlum sen bir içeri gidebilir misin? Arkadaşlarla bir şey konuşacağım. Şu aracı da.
Tamam ama bitireceksin ha videoyu.
Tamam tamam.
Ne zaman bitireceksin daha şey yapacağız ya. Hadi bir go. Bu arada
Sen bir git arkadaşlarla bir şey konuşayım bitireyim.
tamam. Bak uzun sürdürme ha.
Tamam git.
Fazla kayıt daha fazla
Tamam. Tamam tamam git git. Evet arkadaşlar aracı şuraya bir park edelim ilk önce. Sizle ne konuştuğumu şey yapayım anlatayım. Evet dur arabayı park edecek yer bulamıyorum. Hemen şöyle araçtan da çıkalım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Baş başayız. Ahmet burada mısın? Evet arkadaşlar baş başa kalmamıza bir rica edersen.
Ben mi?
Evet.
Ne?
Bir git bir git oğlum bir git. Git git.
Başa kalmamıza rica ederim.
Arkadaşlar size bir şey soracağım. Bu Ahmet biraz kafası delik. Şu bizim kankamız değil mi lan? Değil. Arkadaşlar güzel bir seri geçirdik. Siz yoruma yazın bakalım güzel olmuş mu? İşte ne bileyim. Yorumlara yazın. Bir şeyler, bir challenge malınç bir şeyler yazın. Ben de sizin dediğinizi telafi ederim arkadaşlar. Neyse görüşürüz demektedir. Bye bye bye. Bye dersler. Bye bye dersler. Like like. Hadi bye bye.